Ama hayatımda yaptığım en doğru işlerden biri denizcilik işi. Karakterime uygun. Benim beklediğim gibi çocuğum baba beklemesin diye okula başladığında denizi bıraktım ben. Türkiye'yi büyük sorunlar bekliyor. Özellikle bu göçler sebebiyle. Siyasetin insanı zehirlediğini düşünüyorum. Benim anneannem ve babaannemin ikisinin de babası Çanakkale şehididir.
Dijital Talk sohbetleri bugün yine çok değerli bir konukla devam ediyor. Gerçekten kendisi Türkiye'nin önemli iş insanlarından bir tanesi. Yıllarını denizciliğe vermiş bir isim. Çok fazla uzatmadan hemen kendisini tanıtmak istiyorum. Mustafa Can, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
Tabii Dijital Talk sohbetleri böyle bir bayram şekeri tadında rahatça yaptığımız sohbetlerden bir tanesi. O yüzden sizi daha yakından tanımak istiyoruz.
Abi burada iki tane azı dışı gibi ömrünü kameralar karşısında geçirmiş insanların karşısında rahat olmayı beklemeyin, haberiniz olsun.
<laughs> Evet.
Şimdi sevgili kaptan, liderliğin ufuk çizgisi Kaptan Mustafa Can, hemen gösterelim şöyle. Kitap da çıktı bu arada. Çok yakında zaten.
D N R'larda var artık.
Başladı mı? D N R'larda başladı. Kitaba birazdan gireceğiz ama denizcilik hayatı çocukluktan bir hayal miydi?
Yani sonradan bizim okul yatılı ve o zaman yatılıydı ve İTÜ Denizcilik Fakültesi tüm parasını karşılıyordu. Ben ODTÜ'de hazırlık okudum. Baktım parasız olmuyor e, üniversite eğitimi. Parasız yatılı olduğu için biraz ana sebebi bu. Ama hayatımda yaptığım en doğru işlerden biriydi.
Hmm.
Bana çok uygun denizcilik işi, karakterime uygun. Her ne kadar özgürlük özgürlük derler denizciler için de öyle çok da özgür değilsin. İşte en büyük gemi dört yüz metredir boyu. dört yüz metrelik çelik bir hapishanenin içindesiniz kontrat boyunca ne kadar sürüyorsa. Şu anda tankerlerde dört ay, dökmecilerde altı ay diye biliyorum.
Oo.
altı ay hapistesin. Özellikle gemiler büyüdü ve limanlar çok hızlandı. Bir limana geliyorsunuz, gemiden inmeden o limandan ayrılıyorsunuz. Çoğu limanlar öyle. yüz seksen bin tonu size kırk sekiz saatte yüklüyorlar. kırk sekiz saat. Yükleme esnasında tabii ki sizin de görevleriniz olduğu için gemiden ayrılamıyorsunuz. Yani eski kaptanlıklar bitti artık. Gidip limanda günlerce, hatta bazen aylarca kalma işi bitti. Keyifli bir iş olmamakla beraber iyi gelir elde ediyorsunuz ve bütün kazancınız yuvanıza kalıyor, evinize kalıyor. Denizden ayrıldığınızda, emekli olduğunuzda Bir iki tane eviniz, arabanız, iyi bir birikiminiz olmuş oluyor.
Peki şimdi aslen de Çankırılısınız ama deniz, heyecan, akademisyen kaptanlık.
Akademisyen kaptan. Şimdi babam tır şoförüydü benim.
Hmm.
O da yurt dışına gider gelirdi. Abim ona öykündü ve tır şoförü oldu. Bana da denizci. Biz hep ailecek yük taşıyoruz. Küçük kardeşim de tır şoförü oldu. O da o işleri yaptı. E, oradan biliyorum. Hem gurbeti biliyorum, baba beklemeyi biliyorum. Benim beklediğim gibi çocuğum baba beklemesin diye okula başladığında denizi bıraktım.
Hmm.
Peki kaç ülke gördün üstad?
Sonradan ticaret hayatımla beraber iki yüz ülke var zannediyorum.
Evet.
yüz ellisini gördüm.
Bir elli ülke kaldı gezmediğiniz.
Kaldı da gitmeyi de düşünmüyorum ama.
<laughs> Şimdi tabii Mustafa Can aslında çok renkli bir sima. İnsanlara yardım etmeyi çok sever. Bunları ben söylüyorum, siz söylemezsiniz biliyorum ama yani böyle vakıf işlerine kendini adamıştır falan. Şu yeni kurduğunuz İlteriş Vakfı'ndan bir bahsedelim istiyorum. Zira amacı neydi, niye kurdunuz? Bundan sonraki hedefleri ne olacak?
Ben siyaseti denedim. Siyasette liderlerin ne kadar bireyci olduklarını gördüm. Sonra da zaten bununla ilgili bir kitap yazdım. Bir lider olmak isteyenlere seç içinden demek. Bütün örneklemeleriyle, hatta kişileriyle de var.
Hmm.
Ve benim en büyük liderim Mustafa Kemal Atatürk. Ondan bahsetmeden bir liderlik kitabının olmaması gerekiyordu zaten.
Evet.
Siyasette bir şey yapılabileceğine inanmıyorum. Siyasetin insanı zehirlediğini düşünüyorum. Güç zehirlenmesine kapılıyorsunuz ve liderler tek adam olmaya başlıyor. Dolayısıyla liderliğin bu güç zehirlenmesinden etkilenmemek için bıraktım. Ve bir vakıf kurdum. Adı da İlteriş. Niye İlteriş? Bütün Türkleri birleştiren bir kutlu kağanımız ve onun adı da bu birleştirmeden dolayı İlteriş olarak anılıyor. İliştirmeden düşünebilirsiniz. Ben de bir Turan hayalim var. Bütün Türklerin tek ordu, tek devlet olma hayali var. Bayraklarımız farklı olsun ama aynı dili konuşan. Dillerin de bakın bin dokuz yüz birde Almanlar tüm Almanca konuşan insanları topladılar. Hem alfabe birliği hem kelime birliği yaptılar. Şimdi Almanya'nın kuzeyinde de güneyinde de Avusturya'da da konuştuğunuz Almanca aynı Almancadır. En büyük hayallerimden biri de Kazak Türkçesi ile Türkiye Türkçesinin arasında çok büyük farklar yok. Bir ay kalın orada öğrenirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu nasıl sağlarız diye sempozyumlar yapmak, bilim adamlarını orada konuşturmak, ortak atalarımızı anmak, Macaristan'da yapılan Turan Kurultayı'nı Mohaç Meydanı'nda daha büyüğünü Türk topraklarında, Türkiye topraklarında yapmak istiyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Tam da bu noktada şu soruyu sormak istiyorum.
Vakfın Türkiye Cumhuriyetlerde temsilcilikleri var mı? Türkiye Cumhuriyetlerindeki kişiler, bu konuyla ilgilenenler sizden haberdar mı?
Çok yeniyiz biliyorsunuz. Ama yine de iki tane sempozyumun birisi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Eylül'de İstanbul Üniversitesi'nde Profesör Doktor Kürşat Hoca bizim de yönetim kurulu üyemizdir.
Hı hı.
Ahmet Taşağıl'ın da orada bir oturum başkanlığı yapacağı Türk-Moğol Kurultayı'nı Türkiye'de yapmaya ikna ettik diğer devletleri. Bu dördüncüsü yapılıyor. Üç gün sürecek. Herkesi de bekleriz oraya.
Hı hı. Evet, olabilir.
Güzel konular tartışılacak. Moğollar arasındaki ilişkiler, şu anki Türk arkeolojisiyle ilgili bilgiler, biz orada çok iz bırak. Yani Türk varlığı Moğolistan steplerinde dört bin yıldır, beş bin yıldır var. Bunlar tartışılacak. Ve yine yüzüncü yılda Kazakistan'da yine Profesör Doktor Ahmet Hoca'nın kreatörlüğünde diyeyim, onun tamamen organize ettiği bir Türk Kadın Kurultayı yapılacak. Biz oraya da İlteriş Vakfı olarak hem katılımcıyız hem de
Düzenleyen vakıflardansınız.
destekleyen vakıflardan birisiyiz. Hatta tek destekleyen.
Evet. İlteriş Vakfı'nı elbette konuşuruz ama konuşacağımız konulardan bir tanesi de turizm. Mustafa Can turizme de gönül veriyor. Bir taraftan turizm yatırımlarına da devam edecek. Öyle anlaşılıyor. İstanbul'da birçok noktada yeni yerler, hedefler var. Turizm hevesi nereden geldi? Turizmi de seviyor musunuz?
Şimdi biz tamir, gemilere tamir yapıyoruz aynı zamanda yurt dışından yabancı bayrakları hem Türkiye'ye döviz getirsinler diye. Bu personel otellerde kalıyordu ve çok ciddi paralar ödüyordu.
Hmm.
Niye biz yapmayalım diye başladı bu iş. Ondan sonra Ağva'da bir otel oldu. Orası işte atların, A T V'lerin, tek, balıkçı teknesinin, isterseniz bizim balıkçı teknemizde gece sabaha kadar balığa da çıkabiliyorsunuz.
Oh.
Hatta tutulan balıktan pay da alabiliyorsunuz.
<laughs>
Ee, yine kendi kendine yeten sıfır atık bir yer yaptık oraya. İşte ineklerimiz var, fındıklıklarımız var, gübrelerini oraya kullanıyoruz. Tarlalarımızı ekiyoruz, hindi yetiştiriciliği yapıyoruz, kaz yetiştiriciliği yapıyoruz. Çok büyük montanda değil ama biz üretiyoruz. Bu üretimde varız demek için. Türkiye'nin geleceği toprakları yalnızca yüz otuz yedi milyon insanı besleyecek, besleyebilecek kapasitede. Türkiye'yi büyük sorunlar bekliyor. Özellikle bu göçler sebebiyle bizim tarımda artık yeni şeyler bulmamız lazım. İşte topraksız tarıma geçmemiz lazım. Kapalı alanda tarıma geçmemiz lazım. Bunlarla ilgili de mesela sulu suyla hidro agriculture denilen sulu tarımda denemelere de başladık.
Ne güzel.
Devam da edeceğiz inşallah.
Yeniden denizciliğe dönelim çünkü bizi izleyen genç kardeşlerimiz de var. otuz beş kırk yıllık bir meslek, okullu bir kaptan, yardımcı kaptanlık, sonra asıl kaptanlık, hemen ardından deniz hayatın tam içinde.
Evet.
Şimdi son dönemde pilot eksiği var Türk Hava Yolları'nda ve diğer özel şirketlerde. Pilot okulları çokça açıldı. Çok da güzel bir meslek. Gençler biraz oraya yönelmeye başladılar. Denizcilik açısından yani gençlerimiz kaptan olsalar ne kazanırlar? Hem maddi hem de manevi olarak soruyorum.
Şimdi liseden mezun olmaları yetmiyor. İlla akademisyen, akademik bir okuldan mezun olacaklar. Çok mesela İTÜ Denizcilik Fakültesinden mezun olan biri çok rahat ertesi gün üç bin beş yüz dolara işe başlar.
Bu kadar net mi?
Oo, güzel.
Net.
Peki başlangıç noktası neresidir tam olarak gemide?
Dördüncü kaptan olarak başlarlar.
Dördüncü kaptan.
Tabii oraya gelene kadar bir staj süreleri var. Bir kısa stajları var. Sonra bir uzun altı aylık stajları var. O büyük uzun stajlarında tabii ki raspada yapacaklar, tuvalette temizleyecekler, gözcülükte her şeyi yapmak zorundalar ki en iyi nasıl yapılacağını görsünler, emredebilme yetenekleri gelişsin diye. İkinci kaptanlığa üç ila dört senede ulaşırlar. İkinci kaptan maaşları altı yedileri bulur dolar. Sonra gemi kaptanlığı, süvari bey deriz biz gemide onlara.
Hı hı.
Onun için de personelim bana süvari bey der. Ben orayı
Evet, hep erkeğe <laughs>
Evet.
<laughs> gemi olarak düşünürüm.
doğru.
Onların da dokuz bin dolardan başlar on beş bin dolara kadar çıkar ki olmaz olur mu?
Kaptan transferleri var mıdır?
İyi kaptanları muhakkak büyük firmalar almak isterler.
Peki yetişmiş kaptan var yani siz de aynı zamanda akademisyen tarafında <laughs> biliyorum onu da hani böyle akademisyen tarafında da olduğunuz için yani bizim müfredatta iyi kaptan yetişir mi?
Ben varım. İTÜ Denizcilik Fakültesi bunun piridir. Bana sıralama yap derseniz ondan sonra dokuz Eylül gelir, ondan sonra KATÜ gelir ve diğerleri diyor.
Hı, ve diğerleri.
Evet. Bu arada ciddi bir enflasyonu oldu bu işin. Çok fazla gemi adamı yetiştiren okul oldu. Biz yurt dışına açılmak zorundayız bu gemi adamlarıyla. Yurt dışına gemi adamımızı satmamız lazım. Bununla ilgili de vergi düzenlemeleri yapıp bunlardan vergi ihracatçı gibi düşünün. Yabancı bayrak hiç Türkiye'ye gelmiyor. Senin havaalanını kullanıyor, uçakla gidiyor, uçakla katılıyor, uçakla geri dönüyor. Sürekli o kazandığı para olduğu gibi Türkiye'ye geliyor. Bunları teşvik etmek lazım. Bunlardan nasıl ayrı vergi alacağız diye düşünmemek lazım ki böyle bir kafa yapısı da var ne yazık ki. Son atama Durmuş Ünüvar, Denizcilik Bakan Yardımcımız.
Hı hı.
Onu ben çok başarılı buluyorum. Mesela Türk boğazlarından geçiş ücretlerini yedi kat artırarak Montreux seviyesine az kaldı taşıdı. Bundan önce işte elli milyon dolarsa üç yüz elli milyon dolar.
Hak ettiği yere doğru gidiyor.
Evet. Biz Türk bakar, su akar bitti. Su akar, Türk barak kapar abi.
<laughs> Süper.
Tam da o noktada Türkiye'nin jeopolitik noktası.
Bu Durmuş Ünüvar'la ilgili bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Yine Türk boğazlarında bunlar ne yazık ki çok duyulmadı. Gemi trafik hizmetleri diye bir sistem var. Bu gemi trafik hizmetlerinin bağlı olduğu Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün müdürüyken ilk başladığında bu sistem olduğu gibi Amerika'ya bağlıydı. Yani tüm verilerimizi görüyorlardı. Hatta sistem arızasını Amerika'dan girip düzeltebiliyorlardı. Bu bağlantıyı kesti. Veri şu anda en büyük paradır. Siz düşünebiliyor musunuz? Tüm Türk karasularında dolanan her yükü, her gemiyi Amerika sürekli görüyordu. Şimdi göremiyor. Ve biz görüyoruz. Yani satacaksa bu veriyi Türk devleti satacak. Biz, biz, biz kullanacağız.
Aslında bundan birçok kişinin haberi yoktu. Şu an haberdar olduk.
Evet, bu önemli bir gelişme. Sanırım bunların da etkisiyle Durmuş Bey bakan yardımcısı oldu, denizcilikten sorumlu. Belki de yirmi üç yıllık son dönem tarihimizde gelmiş geçmiş en iyi atamadır bakan seviyesinde.
Sağlık sektöründe de varsınız. Yani sağlık sektöründe de hizmet eden bir tarafınız var.
Bunu öyle demeyelim de
Yani en azından hani e, gıda takviyesi anlamında, yani insanlara şifa bulma derdi.
gıda takviyesi üretiyoruz ve yine kaynağı Türk toprakları olan, Mezopotamya olan Türk kekiğinin aslında mucizevi bir bitki olduğunu ve gıda takviyesi olduğunu dünyaya göstermek istiyoruz. Bunun için de elimden gelen gayreti yapıyorum.
Hmm, yani sonuçta o çalışmalar da iyi gidiyor herhalde, değil mi?
Onun içinde karvakrol diye kekiğin içinde bir madde var. Standartize ediyoruz onu, ayırıyoruz. Benim topraklarımda domates kurutulduktan sonra kaldırırken kekik serperlerdi içine.
Hı hı.
Hoş koku versin diye değil, oluşabilecek küflenme ve bakterilenmeyi önlemek için. Bunu yüzyıllardır Türkler uyguluyordu. Yörükler mesela dağlardan topladıkları kekiğin yağını çıkarırlar. Çocukları hasta olduğunda göğüslerine sürerler böyle, sırtlarına sürerler. Ertesi gün zımba gibi kalkar çocuk.
Böyle bir etkisi vardı mutlaka.
Evet.
Peki kekiği nereden buluyorsunuz?
Kekiği kendim yetiştiriyorum.
Nerede yapıyorsunuz bu işi?
Kandıra ve Ağva bölgesinde.
Orada topraklar buldunuz.
Evet.
Uygun topraklar.
Ektik. Sözleşmeli tarım yapıyoruz köylülerimizle, çiftçilerimizle. Onlardan topladığımızın yağını çıkarıyoruz. Yağ çıktıktan sonra ikinci basamak elementlerini ayırıyoruz. Çünkü bir tehlikeli iş de var bu işte. Şudur o da. Kekiğin içinde aslında azı faydalı olan timol diye bir madde daha var. Bunu sıfır ikinin altına düşürmek lazım. Onun için eski kitaplarda, İbn Sina'nın kitaplarında kekik yağını on günden fazla kullanmamayı tavsiye eder. Çünkü yüzde kırk timol olan kekikler var. Bu zehirlemeye başlar on günden sonra. Biz onu da sıfır ikiye aldığımızda Her gün kullanılabilecek hale getiriyoruz.
Yani internette direkt sabah akşam kekik alın gibi böyle abuk subuk şeylere çok da inanmamak gerekiyor.
Asla, çok tehlikeli ama standartize karvakrol ürünü üreten Karmet diye bir firma var ki C E O'su ve kurucusu benim.
Burada.
Onun ürünlerini güvenle alıp kullanabilir.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yeni bitkiler de çıkmaya başladı. Aronya gibi, işte blueberry gibi falan.
Evet.
Bunları nasıl buluyorsunuz? Böyle değişik değişik yeni bitkiler çıkıyor. Türkiye'de de yetiştiği yeni ortaya çıktı.
Ben
Özellikle İstanbul'da da yetişiyor mesela.
doğrudur. Bilim, bilime çok güveniyorum. Bilimsel olmayan hiçbir şeyi yapmamaya özen gösteriyorum. Mesela blueberry'yi aldım. Analize yolladım. Çakal eriği denilen, kara yemiş de deniliyor. Onu da yolladım. Bir de aronya dediğimiz Kızılderililerinden, Kanada'dan bulunan bir bitkidir.
Hı hı, biliyorum.
Bir de onu analize yolladım. Analiz farklarını söylüyorum. Çakal eriğinin antioksidan değeri üç yüz trolox çıktı. Blueberry üç yüz trolox ve aronya on beş bin.
Of, bayağı pahalı. Bayağı yüksek.
Bitkilerin şahı, meyvelerin şahı diyoruz. Blueberry en yüksek antioksidan değeri olarak biliniyordu ta ki sahaya aronya girene kadar.
Hı, en iyisi.
Şimdi bir yirmi dönüm aronyada diktik, bir gözlemliyoruz. Şeker hastalarının rahatlıkla kullanabileceği, antioksidan olmasından dolayı vücuda inanılmaz bir dinçlik ve gençlik veriyor. Günde on beş adet yemeği de seyircilerimize tavsiye ediyoruz.
Belli ki
Karmet güvencesi altında da satışa sunacağız yakında.
belli ki enerjinizi de buradan alıyorsunuz. Çünkü bir tarafta denizcilik, bir tarafta turizm, bir tarafta işte Tarım Bakanlığı'ndan onaylı bu takviye edici gıda ve kekik dünyası.
Evet.
Bir taraftan da kitap yazılıyor. Kitap D N R'da satışta. Herkese tavsiye ediyoruz.
Penguen'de de
Liderliğin Ufuk Çizgisi isimli kitap Kaptan Mustafa Can Sümer Bey tarafından yazılmış. Aslında hem geçmişten günümüze hayatını şöyle bir damıtarak
otuz beş yılı özetledik.
Ne güzel.
otuz beş yılı özetliyor.
otuz beş yıl içinde gördüğüm lider çeşitlerini hem siyasette hem gemi kaptanı olarak gördüğüm kaptanlardan. Bir de iyi bir, bu arada kitap demeyelim, bitik diyelim. Türkçesi bitiktir bunun. <laughs> Bu bitiği yazarken çok da kaynak kullandım.
Biraz ona da dönelim diyorsunuz.
O kaynakların hepsini de belirttim.
Yaz. Bu arada diyor ki Mustafa Kemal Atatürk, lider dediğin önde yürüyen değil yol gösteren olmalıdır diyor.
Evet.
Onunla da bitirmiş olalım.
Başladık hemen.
Peki.
Ve e, kitabı da zaten liderimiz ve gazilerimize adadım. Gazi haftasında basılmıştı. Gaziler haftasında öyle denk gelmişti.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, şehit sayısını benim anneannem ve babaannemin ikisinin de babası Çanakkale şehididir. Dedem Kurtuluş Savaşı'nda köyümüzden şehitlerimiz var ama benim ailemde yok. Çünkü on altı yaşında dedem, o da askere alınıyor, yollanmıyor. Çankırı'daki alaya orada, orada görev veriliyor. Yani savaş devam ederse on dokuz yaşına geldiğinde tekrar sahaya sürülmek üzere.
Hı hı.
Arada kimse olmadığı için Kurtuluş Savaşı'na katılamıyoruz. Adam kalmıyor köyde. doksan iki Harbi. doksan iki kişi gidiyor, doksan kişi şehit oluyor, iki kişi geri geliyor. Çanakkale Harbi. Annemin sülalesinden yine adını da zikredeyim, Sadık. Benim dayım olur, anne akrabası olduğu için. Dört oğlunun dördü de Çanakkale'de şehit oluyor. Yani onu da tesadüfen aile ağacına bakarken bu niye yürümemiş? Bizde biliyorsunuz aile ağaçları erkekten gider. Niye kalmış diyorsun, dört erkek var. Bir araştırınca dördünün de şehit olduğunu.
Evet.
Hani Erriyan'ı kurtarmanın hasını Türk Anadolu'daki bütün Türkler yüzlercesini yaşamıştır.
Yaşamış. Evet. Programı da bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli oldu.
Vallahi çok güzel, çok güzeldi.
Güzel oldu. İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Yani güzel de bir program oldu. Sizi de daha yakından tanımış olduk bu arada. Sağ olun, var olun.
Ayhancığım, sevgili Mehmetciğim, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Evet, Dijital Talks'ta bugün misafirimiz Kaptan Mustafa Can oldu. Kitabını ben bir kere daha göstereyim. Tavsiye ediyorum sizlere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.